Atmaca ile Bülbül. Atmacanın biri alaca boyunlu bülbüle demiş. Ama ne zaman demiş, göklerde bulutlar arasında. Bülbülü sıkarken yaman pençelerinde. Zavallıcık inlerken, keskin tırnaklar gövdesinde. Şöyle demiş atmaca bizimkine bütün hışmıyla. Ne bağırıyorsun be, pis ufaklık. Senden daha güçlü birinin elindesin. Ne kadar güzel türkü söylersen söyle. Seni ben götüreceğim istediğim yere. Orada da yiyeceğim seni kıtır kıtır. Ya da dilersem, koyuvereceğim seni. Kendinden güçlüsüne ayak direyen zırdelidir. Acı çeker, kepaze olur boşuna. Böyle demiş rüzgar kanatlı atmaca. Yüce göklerde uçan kuş. Ama sen pörses, doğruluktan yana ol. Aşırılığa kaptırma kendini. Biz zavallılara iyi gelmez aşırılık. Büyükleri bile yıpratır zorbalık. Başlarına bela geldi mi, ezilirler altında. Doğru işlerden yana doğru gidendir güzel yol. Hak alt eder zorbalığı önünde sonunda. Çeke çeke aklı başına gelir budalanın.